Evet dostlar, bugün orta koridorda full zırh deşme Riven oynayacağız. Evet, kritik Riven çok güçlüydü. Sürekli yapıyorduk ama zırh deşme Riven'da gücünü unutmayalım arkadaşlar. Gayet tek atabiliyor. Elektrik verli oynadığımız takdirde. Karşımızda LeBlanc var. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu kanalda sürekli bana Riven at diyen bir kitle de var. Riven'dan sıkıldık, farklı şampiyonlar istiyoruz diyen bir kitle de var. Riven'la olan bütün her şeyi anlattım. Eşleşmeleri falan, toplamda 1700 videomuz var bu kanalda ve 800 tanesi Riven arkadaşlar. Ben de şöyle bir karar verdim. Haftanın bir günü sizlere Riven'la bir tane tryhard, bir tane de egzantrik build yapabileceğimiz bir video çekelim. Şimdi bu egzantrik olan zibilyon tane şey yapabiliriz arkadaşlar diye düşünüyorum. İkinci seviye oldum. W açtım burada. Çok da güzel LeBlanc'ı counterladık. %50 canı kalmış. Yani midde oynamayı tercih ettim. Elektrik ver zırh deşme Riven top'a göre daha iyi. Şimdi Volibear'e karşı oynuyor olsaydım bu şekilde etki edemezdi ama büyücü şampiyona karşı daha rahat. Öldü bu arada. Evet. Orada geri gideceğini bildiğimiz için geriye klik attık. Adam öldü bile. O zaman burayı ufak ufak da ittirmeyeceğim ya. Base atmayacağım. Buradayım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sizden tek ricam videoya güzel beğeni bırakmanız. Pıt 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 yaptığınızda kanal çok tatlı önerilir. Zorunda değilsiniz arkadaşlar ama algoritma için ihtiyacımız var biliyorsunuz ki. Yemek yiyenlere de afiyet olsun. Bu sefer çayımı çay bardağıyla değil kupayla içiyorum arkadaşlar. Afiyet olsun diyeceğim de geçen çay içenler eyvallah demiş. Kahve içenler bana trip atmış. Tokuşturuyorum arkadaşlar fincanı. Kahve içenler. Vur abi. Vur. Vurdun mu? Tamam. Eyvallah. Şimdi build'den bahsetmedim ama alalım ya. Ne alalım? Kibirle başlayalım. Bak şöyle bir kibirle başlayalım. Build şöyle olacak. Kibirli, aksiyon akımı, itikatsiz Hydra, tahsildar. Bu şekilde bir build yapacağım. Belki Serylda alabiliriz bir tane veya Dominik, o lazım oluyor. Ama Serylda daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tek atacağız ya. Özellikle double cast atmayı düşünüyorum. E düz vuruş WQ dediğimiz olay. Şu. Bu komboyu yaptığımızda bir saniye içerisinde 3 hit attığı için rakip tek yiyecektir. Kankam yukarıda gördüm. Minyonları olabildiğince ittirmeyeceğim. LeBlanc'ın üstüme atlamasını istiyorum. Rakibi counterlayabiliyoruz aslında. Riven da böyle bir karakter. Birçok şampiyonu counterlamanın yolunu bulabiliyorsunuz. Mesela LeBlanc üstüme atlarsa EW yapıp adamı tutabilirim. Tuttuğum süre zarfı içerisinde düz vuruş Q atıp hasar çıkartabilirim. Atlarsa üstüme göstereceğim. Refleks yapmamız gerekiyor tabii ki. Ama bu adam korkuyor şu anda. Ben mi girsem acaba sana? Atlayamadı da tek komboda <laughs> bayağı iyi komboymuş LeBlanc. Flash'ın yok. Double cast'e gider şu anda. Tamam. Bilerek bunu yaptım ki buradaki bütün minyonları kaybetsin arkadaşlar. Bir push daha atalım buradan. Şu an tek komboya kesebiliyorum LeBlanc'ı. W'sunu kullanması lazım sadece. Buna ihtiyacım var.
E'yi kullandım da kankam. W çok geç atıyor bu adam. Riven'a karşı oynamayı bilmiyor diye yorumladım. Yaklaşırsa keserim. Şu an W'su da yok. Evet, W'su olmadığı için direkt girdim. Abi fight var. Oraya geliriz. 7 oldum.
Sahibinin aynası.
7 oldum. Oğlum adama dokunamadım <laughs> lan çimenden dolayı. Double cast atınca range'imden çıktı. Pyke bizle dalga geçiyor galiba. Agam benle eğlenir. Keserim bu arada. Hadi baitliyorum adamı. Ölmeyeceğim, merak etmeyin. Aha geldim.
Yanlarına kalmamalı.
Oh. Wow. <laughs> 19 can kaldı. Oha yazıyor. Bence de oha. Bir an dedim ki öleceğim herhalde arkadaşlar.
Nasıl bir mücadele?
Hasarımız çok iyi ama. Anasının bilmem nesi yazdı bir de. Abi kibir bitti. Base'leyelim. Riven'ın gerçekten elektrik verdi olan gücünü bilmiyorlar. Adamlar ben kırılgan olduğum için kafama kafama geliyor. Çok vuruyorum arkadaşlar. Kaçmaları lazım ama kaçmıyorlar. Bizim işimize gelir. Gel istersen.
Kendi yönünü belirle.
Yarı can. Vallahi yarı can. Bir şey değil mi? Keseriz ha. Ulti açmadan keser miyim onu düşünüyorum. Elektrik ver gelsin. Double cast atmayı deneyeceğim. Bolca double cast olacak bu videoda. Şimdi boş hamlesini bekliyorum. Böyle bir boş yapmasını bekliyorum. Keseyim ya. Oha, adamı görmeden öldü bile. Hasarımız çok iyi ya. Double cast'e gerek kalmadı. Arkadaşlar Türkiye'nin en ucuz RP fiyatlarına sahip olan app'in sitesi Pindirim.com sayesinde RP'lerinizi ve VP'lerinizi satın alabilirsiniz. Fiyatlar gördüğünüz gibi çok uygun. Aynı zamanda West ve NA server için fiyatlara da buradan bakabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek burada. Açıklama kısmına bıraktığım referans linkiyle kayıt olabilirsiniz. O halde videoya devam edelim. Botumuz güçlendi. Görevden dolayı şu anda 20 yetenek hızı veriyor. 45 hareket hızı veriyor. 20 sihirdar büyüsü hızı veriyor. Cooldown'um 43 yetenek hızı oldu. Çok iyi. Bizim için önemli olan şey zaten cooldown. Maşallah kankam, o range neymiş öyle. Çıkamıyoruz içinden. Bir tapa bakabiliriz. Önce burayı pushlayalım. Yarı can. <laughs> Vallahi yarı can. Dürtmek yarı can şu anda. Darius keser misin? Geleyim mi? Her türlü geliyorum. Diana da geldi. Buradan bize ekmek çıkar. Diana tek yiyecek arkadaşlar.
Sözün bittiği yer.
Ultimi kullanmadım.
Of. Of yani. LeBlanc tek yer arkadaşlar bu arada. Bak LeBlanc'a şöyle bir bait atayım mı? <laughs> Yer mi acaba?
Aynen.
<laughs> Ah lan. Oğlum seni kesmem lazım. O flash'ın hıncını vallahi almam lazım benim. Keseceğim. Keseceğim, keseceğim. Tamam, etik verle gitti. Çok güzel. Onu kesmeseydim var ya, içimde bir ukde kalırdı arkadaşlar. Timing'e bak.
Zamandır yollardayım.
Diana'yı bekleyebilirim bu arada. Tekrar keseriz. Gromp'un da olma ihtimali var. Yukarı gelmeyecek çünkü. Oo, Caitlyn de burada. Aga ben 11 oldum. Caitlyn daha 6 level'da kalmış. Oynayacağım ben buraya. Geldim. Geldim geldim bot. Geldim. Ultiye gerek bile yok. Adam tek yedi zaten.
Emir başka yolu yok.
Merhaba Pyke. Kırmızıyı ölür mü? Flash'ımız... Dur. Bir dakika. Aa, ona değse var ya, o da ölecekti de. <laughs> O da giderdi bu arada, değmedi. Nice. Yani açık ara şu an görüp görebileceğiniz en güçlü zırh deşme build'ini kasacağım zaten. Hasar inanılmaz iyi olacak. LeBlanc her şeyini kullandı. Duvardan atlayacağım. Nereye gitti lan benim yeteneğim? Oha, fight var burada ama biz buraya oynarız arkadaşlar. Ohohoho! Abi gerçekten pentam var ha. Beyler pentam var. Kafalama girerim ben buraya. FF geldi. İkinci maç. Bu sefer karşımızda Fizz var. Takasta ben kazanıyorum burada. Bir tane daha vurayım şöyle. Güzel. Potumuzu içelim. Sadece E attı. Ona rağmen canım bayağı az kaldı da Ignite'e ben basmadım mı ya? Vallahi bastım sandım arkadaşlar. Vallahi bastım, vallahi bastım. Sorun değil. Buradan başlamış olsa bota bakar. Şuraya bir totem koyalım. Evet, bunu yaptığın an öldü.
Çizmeyi açtılar.
Bu sefer ölmesi lazım arkadaşlar. 3 can ölmedi mi lan? Vay seni ballı seni. Ballı hamsi seni.
Hadi ya, milim kala.
Yani kendimi şu an çayımın içerisinde yüzen sivrisinek gibi hissediyorum arkadaşlar. Kendimi öyle hissettim. Çayımı tazeleyeceğim. Nereden buldu beni? İntihar etmiş orada, gebermiş. Ulan sivrisinek. Akşam duymuştum ama ben bunu. Vız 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 geziyordu yani. Flash'ımı görmediniz arkadaşlar.
Takasımı girdim, çıkacağım. Bak.
Bunca
Hasarı hala iyi Fizz'in. Şu an az vurmuş gibi ama E auto yaptı sadece. Full combo yapsa, bir eşya alsa AP eşyası canımız acır. Sana minyon aldırmayacağım. Şu anda minyon aldırmıyorum arkadaşlar. Çok fazla minyon kaçırıyor. 28'e 8 mesela. Bunları da almasını istemiyorum. Aynen bu şekilde.
gerekli bir
Sürekli seviye farkı açacağım. Z dediğim gibi bota bakmış. Şimdi bize bakabilir. Koridoru pushladığım için ben bakacağım Zed'e. Şuraya bir totem. Büyük ihtimal Gromp'ta. Scuttle'da pardon. Ha, Scuttle da almış.
Ufukta nasıl bir mücadele var?
Golem veya kuşlardasın o zaman. Golem'desin. Ama uzaksın kankam, oraya gelemem. Belki base attın, bilmiyorum. Bir baktık ama Fizz açılamıyor bile şu anda. Tam kalkana vursun, ben plate aldım arkadaşlar.
Ellerim
E'yi kullanırsan ama. Kanka 9 canlı artık, bir de level aldı. Yeter ama yani öleceğim mi? Şimdi Zed gank atacak, öleceğim, kafayı yiyeceğim. Seviye atla. Seviye atla. Seviye atla. Oh ne ballısın be Fizz. Şimdi Zed gank atacak. Yöne botu aldım. Birazdan bot güçlenecek. Hem birazcık cooldown lazım. Hareket hızı lazım bir de. O yüzden olmazsa olmaz da kanka çok blok yiyorum ben. <laughs> Adama Q atıyorum, geri gönderiyor Q'yu. Bu adam safe oynamaya başladı. Bir tık korktu galiba. Yani normal olarak. 30 milyon diff yemiş. Yani istiyorsan gel.
hatalarından ders.
Sanırım öldü ya.
Artık gözün açık.
Evet. Çok güzel. Şu an Zed top'ta. Bir plate daha alacağım. Çok hızlı kibir ihtiyacımız var. Zed full HP olmasa bakardım oraya da.
Uzun zamandır yollardayım.
Pushlayacak mısınız? Bir bakacağım ya. Vallahi Ignite'ım var. Zed 5 level.
Zorbaya zorbalıkla cevap verilir.
Sakin ol Caner. Sakin ol Caner. Sakin ol. Oynarsın. Bu bir. Yukarı aşağı. Yukarı aşağı. Yukarı aşağı. Yukarı aşağı.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Yukarı. Çok güzel. Burada soğukkanlı olduğum için oynadım arkadaşlar. Mid geliyor bir yerlere. Mid geliyor. Allah'ım son saniye totem attı var ya, beni görseydi kesmişti. Kafayı yerdim.
Yer.
Evet Face. Ne haber? Bu sefer buraya push diyeceğim.
Üçüncü Q'mu böyle counterlayabiliyorsun. Ama senin E yeteneği çok geç geliyor biliyorsun değil mi?
Kendi yönünü belirler.
Uf. Ucu ucuna yetti ya. Bu adamda harbi okunmuş bir şey var böyle. Zar zor kesiyorum rakibi. Kibirin bitmesi lazım. 300 gold'a ihtiyacımız var. Z tapta hazır.
Kaybettikleri için
300 gold çıkar mı buradan? Fizz geliyor. Abi. Al plate'i. Vallahi bitti kibir. Dostlar bu arada kemik kitleye sesleneyim buradan. Yani bu vakte kadar izliyorsan abone ol veya olma, sen kemik kadrosundur diye düşünüyorum. Pindirim sponsorluğu aldım. Zaten videonun başına girdim. Pindirim sponsorluğunu şu yüzden aldım. Baktım app'in sitelerine en ucuz fiyat gerçekten Pindirim'de var. Zaten benim arkadaş ortamımda biri diyordu ki kanka RP alacağım, nereden alayım? Pindirim diyorum. Nereden alayım? Pindirim diyorum. Dedi sen niye Pindirim'e mail atmıyorsun ki sponsor olması için? Sponsorun yok. Oradan alışveriş yapıyorsun ve harbiden uygun. Aa dedim doğru söylüyorsun, benim sponsorum yok. Niye ben böyle bir şey yapmıyorum dedim. Mail gönderdim, konuştuk, anlaştık.
Bir zamandır yollardayım.
Bu şekilde Pindirim'le sponsorluğumuz başladı arkadaşlar. Bir de şundan dolayı sevdim sponsoru. Ana sayfaya girdiğinizde Vıtçın var, Noru var, Vildan var. Hani güvenilir isimler de var. Öyle LoL hesap satışı falan da yok. Hoşuma gitti. Dedim ki tamam, ben buradan sponsor olmasını isteyebilirim. Mail göndereyim.
Sahibi
Öyle arkadaşlar, hani referans linki yorumda zaten. Bakabilirsiniz. Hani bu şey değil. Sponsor aldım, Türkiye'nin iyisi falan filan reklam olarak değil. Gerçekten de sevdiğim için sponsor olmalarını istedim. Haberiniz olsun. Şimdi live denemesi yapalım mı?
nereye ilerliyor?
E'yi kullan. E'yi kullan.
Yol yanlarına koymamalı.
Evet. Abi jungle artık meta'ya mı girdi? Farmlayınca daha fazla XP mi kazanıyorsunuz? Tamam. Dakika 26'ya kadar gank yok arkadaşlar. Vay. Çok eskiden şey vardı. Sezon 5'te vardı bu. Mastery Jungle meta'ydı yine. Her zaman olduğu gibi. 800k Yasuo sal mid var. Yasuo 800k mid sal muhabbeti. Bir de Mastery'nin 6. seviyede gank atmaya başlama muhabbeti. Hatırlar mısınız? Seya jungle oynuyorum. 6'ya kadar gank yok. 6 olayım taşıyacağım. Muhabbeti vardı. Ne oluyor kanka botta? Ben burayı pushlarım. Buraya bir tane vururum, bota giderim arkadaşlar. Gerçi base atacaklar. Gerek yok.
Ruhumu kaybetmedim.
Jhin bastı şu an base tuşuna. 8 saniyem var. Merhaba Fizz. Harikasınız.
Hatalarından ders. Sözün bittiği yer değil.
Elektrik ver patlayacak. Devam.
Çok iyi. <laughs> SG yazıyor bir de. Tek yiyeceksin he yazdım ona. Zed de güçlendi arkadaşlar. Bakmayın 4'e 1 oynuyor. Elektrik devir kılıcını almış. Devam ediyor şu an kill çıkartmaya da. Sürekli botta adam. Ben de gidiyorum bota. Hadi bakalım. Vallahi geliyorum bota. Belki Zed buradadır.
Kendi yönünü belirle.
Burada mıdır? Tamam. Dümdüz geldim. Açtım ultiyi de. Merhabalar. Fizz geliyor. Ultiyi kullanmasam aslında iyi olabilir. Ultiyi kullanmadım. Fizz geliyor çünkü.
Kılıç tarihin
Yetmeyecek. Atlayacak Zed. Tek yedi. O da ölecek. Let's go. Hasarımız çok iyi arkadaşlar. Fizz çok fazla vuracak. Burayı pushlayıp çıkalım hemen. Fizz yok SS de. O kalkan ne oğlum? Oha. Çok veriyor. Ya bu Riven attığımız videoların serisine bir isim bulalım ya. Ne olsun onu düşünüyorum. Yorumlarda birazcık türetebiliriz. E'yi kullan.
planlarına kalmamalı.
Baitliyorum. Tek yiyecek. Of. Hasarın güzelliği gerçekten. Kuleyi de alayım. Zed belki bakabilir tekrardan bize. Geliyorum. Geliyorum.
Uzun zamandır yollarda.
Ah, atlayamadım, flash yok. Öldü. Tamam. Güzel. Flash'ını da almış olduk bu arada. Dümenden flash'ını almış olduk. Abi bu serinin ismi bence Fast Riven olsun ya. Hani fast combo atıyoruz. Double cast atıyoruz. DPS combo, bunlar hep hızlı. Oynanış hızlı. Fast Riven serisi deyince anlayın arkadaşlar. Tamam. Ben bunun ismini Fast Riven serisi diyeceğim. Fast Riven serisine hoş geldiniz diyeceğiz bundan sonra. Arkadaşlar Fast Riven serisine hoş geldiniz. Fizz'i arıyorum şu anda. Neredesin? Kombolar havalarda uçuşuyor çünkü. Sanki kurtta Zed varmış gibi hissettim. Sanki Gromp'taymış gibi hissettim. Veya mavideymiş gibi. Maviyi alayım o zaman. Buradan bir tapa çıkalım bakalım. Fast Riven geliyor. Faster fast. <laughs> Geldim.
Kendi yönünü belirle.
Ulti açmayacağım sana. Ya da açayım ultiyi.
Başka yolu yok.
Yani hasarın <laughs> güzelliğine bakar mısın abi? Aatrox bile benden tek yiyorsa olmuşuzdur. Bota gideceğim arkadaşlar. Bot fena kaybediyor. Vallahi geliyorum beyler.
Ruhumu kaybetmedim.
Vallahi geliyorum.
Gözün gittiği yer.
Jhin tek yedi. Seraphine de gitti. Zed'e bakacağım bir. Yakalaşır mıyız ne ya? Sen kuşlara gideceksin.
Ellerini kanlı.
Geliyorum bekle. Zed sana sürprizim var kardeşim. Ha gördün beni. Merhaba.
Öldü. <laughs> Nice. Fizz geliyor.
Bu yanlarına kalmıyor.
Yani her şeyi kaçırmama rağmen tek atıyorum. <laughs> Her şeyi kaçırdım, tek attım adama. Oha.
Yollar.
Son eşya artık itikatsiz Hydra alacağım arkadaşlar. Bir de şunu fark ettim. Ben bayağıdır Riven oynamıyorum. Fark ettiniz mi siz de? Yani 4 ayda sadece 15 Riven maçım var. Ben. Sezon 9 dünya birincisi. Sezon 10, 11, 12, 14. 14 değil 13 pardon. Riven'da Master'a kastığımız zamanlarda 600 maç Riven'ımız vardı. TR Server'ın ilk defa çıktık. Sonra West'te Master'a kastık Riven'la gene. Geliyorum. Orada vardı gene maçımız. 9 milyon Riven hesabım vardı biliyorsunuz. Ve şu an 15 maç atmışım. O yüzden bir tık tökezliyorum Riven'da. Yalnız hasara bakar mısın ya?
Nereye?
Birazcık arttıracağım Riven videolarını. Atla üstüme Fizz. İyi vuruyor, iyi vuruyor. Hala iyi vuruyor. Buradan T2 açacağım. Fizz falan gelecek bana büyük ihtimal. Seraphine R'sini yemeyelim.
Artık
Tek yedi. Tamam. Ultisini yemedik. Bariyer kurtarmıyor maalesef. Ultiyi kullanmadım. Belki biri gelir ekstra. Tamam, kullandım artık. Base diyelim. Hydra'mız da bitti arkadaşlar. Full build olduk. Üzerine hiddet karışımı da aldım. Yani şu build işte. Yani bu build'i kasın. Wild Rift'te işe yarar mı? Vallahi işe yarar. Niye yaramasın? Riven diyor efendim. Efendim yazdım. Koş midden koş. Helal la sana, YouTube'da mıyız yazmış Yasuo. Anladı galiba. <laughs> Gireyim mi?
başka yolu yok.
Of. Oh. Seraphine, Seraphine, Seraphine. Pentamı verin bu sefer. Vermez ki. O Zed var ya, hayatta pentamı vermez benim. Tanklayayım gel diyor masum. Çık çık çık, boş ver, vermez o. Flash engage.
Sözün hakkı
Of. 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 Özlendi ya.
aynı.
Botumu da sattım, yoğum aldım arkadaşlar.
Bu yanlarına
Ama artık vurabilir miyim ya? Valla o kadar yürüyemiyorum. Aatrox gitti. Oha, tam 1000 vurdum.
Of. Ölürüm herhalde artık. Vallahi ölmedim arkadaşlar. Bilerek uzattım bu arada. Flash'ımız geliyor 20 saniye. Son bir Riven Engage daha. 17 saniye sonra flash'ım geliyor. Bir Riven Flash Engage Casping'den. <laughs> Hoşuma gidiyor ya şu flash engage'ler. Girer miyim? Wow. Of. Ohohoho. Sizlere AP Warwick videosu bıraktım. Diğerini YouTube sizin için önermiş. İkisinden birini muhakkak izleyin. Allah'a emanet.